Hepinize merhaba, ben Minecraft PvP oynuyoruz. Yanımda Ata var. Hoş geldin Ata.
Hoş bulduk kankacım.
Gençler öncelikle ben size demiştim ikinci bölümde Ata gelecek diye ve geldi. Hoş geldin Ata öncelikle.
Hoş bulduk kankacım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim kanka. Çok şükür.
Hadi 3 2 1'den geri say başlayalım. Beyler Spain PvP'deyiz. Açıklamada Ata'nın kanalını ve server'ın IP'sini bulabilirsiniz. İşte hadi sen say.
Dur bekle kanka, dur bekle.
Tamam.
Ü abi dur.
Hadi hadi.
3 2 dur. Ü.
Abi girdim ben. Tamam bekle sen azıcık, hemen bitiririm.
Dur bak. Ben girdim.
Tamam sen oyna.
Oğlum neden giriyor?
Oha, ha, yürüyerek ok atıyor sandım. Adam yerin içinde Rıza.
Oh. Aynen aynen.
Adam yerin içinde Rıza. Kardeş. Adamı bir okladım.
Rıza. Oh! Adam ok çekmeden okladı.
O lag.
Ya şöyle ilk başta okluyorlar ya, en uyuz olduğum şey. Daha vurmadan okluyorlar. Cat nasıl yaparsın anlarım.
Abi. Evet beyler. Bu video 20 dislike.
God!
Cici.
Kanka dur. Bekle.
4.5 kalple kesti.
Adam alacak ben.
Beyler bu arada yeni mikrofon aldım. Bunu 100. kez söylediğimi biliyorum.
Adam.
Beyler ikinci partta devam edeceğiz. Evet beyler ikinci parttan devam, gençler ikinci parttan devam ediyoruz.
Ha dur dur, ben çok yanlış yerlere bastım.
Atayı bekledim. Evet bayağı iyi ya. Bir orada abi dedim ya. Abi ben de bağımlılık yaptı şu mikrofon. Demek.
Beyler Efe mikrofon. <laughs>
Kan gelme ya. Bir kalbim falan. Zı. Allah. Ne oldu lan sen? Sen laggersın.
Abi ben çakmakla vuruyorum ben sana.
Oh my. Çakmakla bu kadar kalbimi götürüyorsan.
Yok kanka az önce vuruyordum.
Hop. Oha. Ana orada delik varmış. Hop. Hop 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 hop. Gel lan gel.
Nasıl yanmadın lan? Abi ben nasıl?
Zayna. Zayna.
Abi aldım.
Abi ya. Ata söyle hadi. Durdurmuyorum hiç.
1, 2, 3. Nice my friend.
Aha bu map'i seviyorum. Aman bu map'i seviyorum.
I love you.
Fight sendim.
Ama map'e dedim ben.
Ben de map'im. Gel lan buraya. Allah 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 Allah. Şaka. Aa, hayır hayır. Allah öyle bir korktum ki.
Oh!
Şu meslek. Renk dedim. Abi git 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 git, yarım gol. Yarım gol.
<laughs> Öldü oğlum, öldü öldü.
Tamam hadi.
Söylüyorum.
Ben söyleyeyim.
Bekle dur tam.
Abi sen direkt girdi.
Bekle.
Sen direkt girdi.
Gir.
Abi al işte.
West.
Hatta bir daha şöyle dersen var ya.
Tamam.
Aynen Türk. Türk. Git.
Hani adam yok lan. Adam mı lan bu? Oğlum adam yok. Ha, adam aşağıdaymış Rıza abi.
Abi böyle Türkler yok ya. Sadece yakma oynuyor he. Yakıyor kaçıyor.
He.
Bir de okluyor.
Aynen.
Kılıcı gelemiyorlar.
Noob.
Al işte öldüm ya. Hadi. Sen beyler ata şey yapınca bitirince devam edeceğiz.
Abi dur, adam nerede? Bu ne lan?
Ata dur bir! Evet gençler devam ediyoruz. Ata bağırdı yine işte.
Allah belanı vermesin. Bu ne ya?
Çorba içerek şey yapıyor. Canım canım
Ne yap? Oh my goodness.
Ne oldu?
Oh my days. Yapıl hesabı yani.
Yani.
Bırınk.
4 can dolduruyor işte.
Oy maşallah. Bir dur lan çorba içek.
İyi.
Ne güzel tarhana çorba.
İşte.
Oha dokununca içiyorum lan. Ben ne diyorum neden? Oo öyle iyiymiş. Oltalı. Lekt.
Sen buna renk mi diyorsun kardeş? Kardeş.
Senin sesin gitti.
Gitti mi?
Uf. Kardeş.
Canım full.
Anormal. Ama işte benim mouse'un ortası bozuk olduğu için.
Oha oha.
<laughs>
Adam makroya biraz yavaş bastı kanka video sonuçta. Video dışına basıyorsun tamam da.
Ya he he ya he he mantar güvecine gel gel.
Abi şey bu sefer bitmeyen, hiç bitmeyen yapıla gel bas.
Ben girdim mantar güvecine.
Bak. Tamam girdim ben. Ana. Lan ben başka biriyle mi?
Ben
Şunu iç.
Nerede la patates köftesi?
Patates gel buraya patates.
Aa öldüm.
Patates.
Hem abi benim ortası bozuk olduğu için.
Adam ona. Evet beyler hacker'ı görüyorsunuz. Adam arkası beni. Ya da hacker değil lan bu. Speed. He speed içmiş. Allah cezanı versin.
Sen hiç mi?
İçiyorum da. Adam.
Afık. Adam. Adam. Flying. Adam elle vuruyor. Mal. Ölmeyeceğim mi? Polis mi çağırayım yoksa? Ambulans mı?
Girdi. Ben aldım ben aldım. Ha yapıla gir.
Ben de aldım.
Gir. Beyler hiç bitmeyecek.
Abi lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi.
Hiç bitmeyecek. <laughs>
Bütün yapıları yesene lan.
Yok oğlum.
Ben 60'a.
Oğlum armorlar kırılınca. Şunu da içeyim. Hop hop. Aman abi geliyorum. Aman abi geliyorum. Aman abi gel. Oha. Aman abi. Abi canım gidiyormuş.
GG'den GG'den.
Ata yine gir. Abi gir bak.
GG'den.
Gir gir gir. Ata gir.
GG.
Ben yapılıyor unuttum. Girsene.
Ben oynuyorum şu an.
Allah.
Abi ya başka birisi gelmiş.
Neyse ben dur.
<laughs>
Evet, Atanın savaşı bitince geliyor. Evet gençler geldim. Sizden bir şey isteyeceğim. Bu video 5 like gelirse çok mutlu olurum. Hem Atanın dönüş şu şerefine hem de benim şu tipe karşı. Bu ne lan? Tipe bak. Bu ne lan?
Kanka benimki bitti.
Tamam. Şu anda like attığınızı hissediyorum. Evet atıyorsunuz şu an. Biliyorum. Biliyorum atıyorsunuz. Geldim. Tam neyse. Son tur Archer'a gelelim. Gir Archer'a.
Arçım ne lan?
Abi, sen girene kadar zaten diğer adamlar giriyor kanka.
Kanka ben girdim şu an.
Hop. Hop. Hop.
Bu ne lan? Ay en sevmediğim.
Kalbim. Bu ne lan?
Oha öldüm.
Yazıklar olsun ata.
Oha öldüm 1,5 kalp.
Bu yıla kadar bu kadar ok atıyor. Hop. Boston. Yes. Gol.
Ar Archer'a girmek ya.
Hemen bitireceğim videoyu. Öldüm ilk roundda.
Ben de öldüm.
Ben hepsini şöyle atıyorum. Tamam. Küt. Nız.
Hop üste çıktım.
Var. Neyse bir şey diyecektim ben. Bu adam elle vuruyoruz ha. Rıza'cığım ne yapıyorsun Rıza? GG.
God.
Yarım kalple aldım çaktırma. Şunların hepsini bas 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 bas. Bas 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 bas.
Kanka çeviklik iksiri ne işe yarıyor?
Hiç. İşte hızlı koşmaya.
Kanka ya girmiyorum Archer'a, çok kötü.
Tamam videoyu bitireceğim zaten ben. Ha GG. Neyse aday neredesin? Neyse boşver burada kapalı. Şu anda like attığınızı hissediyorum dediğim gibi ve
Bye bye.
neyse.
Ver işte. Kanka çok pardon. Çok valla ağzımdan çıktı.
Neyse bay bay.
Bay bay.